Ha, alıyorum. Evet arkadaşlar, bugün At Dead of Night'ta en son kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Ve bu videomuzda ünlü bir konuğumuz var. Johnny Sins'in öz evladı yanımızda. Evet arkadaşlar. Hep sizin için ithal getirdik bunları.
Merhaba. Hadi bakalım. Yüz miyiz lan? Oğlum hani ikinci kattaydık?
Bir saniye beklesene. Bir saniye bekle.
Neyi bekleyelim?
Bir şey ayarlıyorum. He he, tamamdır.
Ya.
Evet. Ses nereden geliyor?
Zaten oğlum şeyden soldan gelmek zorunda. Çünkü sağ tarafta odanın şeyin koridorun devamı yok. E biz ne yapacağız şimdi?
Allah Kur'an kitap çarşısını bilmiyorum ki, hiçbir şey hatırlamıyorum ben.
Ağlayan ayna kullanalım.
Bana da öyle geliyor. Ama Jimmy çok yakındaysa kullanmayak ya, şu arıza çıkarıyorsun ha. Biraz ses kasa.
Yoksa kullanalım.
Dur ses kasa.
Kullanalım.
Ses kasa.
Bak ses vermiyor. Ses vermiyor.
Lan mal, sesin çok yüksekte, duymuyorum hiçbir şey.
Ses vermiyor.
Ya bekle iki saniye. Bok duymuyorum. Jimmy yok ya burada.
Aa, gelme gelme gelme.
Ne ne olacak?
Yani diyor ki ben İsmail'i.
O neydi lan?
Emi emi yüz sekiz.
yüz sekiz.
yüz kaçtayız biz?
yüz ikideyiz sanki. Bilmiyorum ki, bekle. yüz on ikideyiz.
yüz on iki'de değiliz lan.
yüz on ikideyiz diyebiliyorum. yüz sekizde böyle bir şey var daha.
Sakız tam sakızı biliyorum biz sakız. Yukarı çıkacağız biz.
Bekle bakalım. yüz ikideyiz.
Değil. İsmail şimdi çıktığında böyle oluyorsun.
He.
Şu tarafa gidecek. Çıktığında sağa gideceksin. Neredeyiz?
Ya çıktığımda sen buradan bana yönü söyle.
Yani şu an şeyin imlecinin olduğu taraf.
Dur dur, e, şey geldi şimdi etrafta bir yerde.
İmlecinin olduğu tarafa gideceğim.
E şu sasıl diye söyle, sen var mısın ilacın tarafı diye bana.
Oğlum. Tam şimdiki olarak bak şu an olarak solunda kalıyor ama çıkınca sağında kalacak.
Tamam, çıkınca iyi siktir et. Ben orayı bulurum zaten.
Yani ne tarafmış?
Sol.
Göster bakayım imlecinle. Aferin.
Lan bu ne ya? Oha, ses nereden geldi? Sesi acayip uzaktan geldi de bir tur daha ses versin.
E çık o zaman.
E, dur bir ses daha versin de. Emin olayım.
Oğlum bekle lan, ben seni cırt cırtlı arabanın cırt cırtıyla döveceğim seni.
Ayak sesi geliyor. Hafif yaklaştı artık. Az önce bayağı uzakta yanaşmaya başladı ses.
Mahmut. İsmail geldi.
Siktir git.
Ee, bak.
Oo, sesi bayağı uzaktan gelmiyor mu?
Oo, anasını. Çık amına koyayım anasının amında.
Nereye doğru? Şöyle gideceğim değil mi?
Evet. Çıkar.
E şu ön gösterin hava.
Heh. Devam. Yukarıya doğru. Ay tam tersiymiş. Terse gidecekmişiz. Git öyle. Şimdi tekrar sağa doğru. Tamam mı? Devam et yukarı yukarı.
Lan nasıl?
Devam et.
<laughs>
Böyle.
Ah lan.
Ah be. Şöyle yapalım. Nerede öldük lan biz? yüz altının orada şu dönüşte öldük. Şu dönüşte öldük. Dümdüz yukarıya çıksaydık bitiyordu.
Yanlışa atlayayım mı?
Yok atla. Atla atla mı?
Bura nere lan?
Ne oluyor amına? Oda kaçta?
Kapı gözünden bak. Geri dön. Bura nere?
Oda kaçta olduğumuzu bilmiyoruz.
Karanlık bir de. Çıkalım mı?
Çık, oda kaçta olduğumuzu öğrenmemiz lazım oğlum. Çık geri gir.
Yok, o oda karanlık ha.
Geri gir, geri gir, geri gir.
E şu karanlık oda sorun olmuyor muydu o kar söylüyor.
Yürü, gelmişiz oğlum. Çıkacağız amına, yan tarafa gideceğiz. Bildiğin yandayız gelmemiz gereken odanın. yüz sekize doğru.
Şura mı? Neresi?
Diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf.
Abi.
Git oradan yüz sekiz.
Yapıyoruz bu işi.
Ha, burada bir işimiz var ama bir şey bulacağız galiba.
E şu ben boşuna şimdi ölmedim ha. Oha. Şu, bu arada ben olsam şunu alırım yani. Ne yapalım şimdi?
Şimdi galiba şeyin yanına döneceğiz işte. Doktor Bosch.
O neredeydi?
Kapı gözünden bakayım mı ne yapıyor?
Zil çalıyor.
Kimin?
Benim telefon çalıyor. Bir dakika.
Benimki de çalıyor la. Çok muhtemel çaldırıcıyı biliyorum. E şu ben müziğin sesi geliyorsa telif yiyeceğiz. Evet. Hiçbir ses yok. Şöyle çaprazdan geldi gibi.
İsmail.
He.
Ahmet videoya veda etti.
Neden?
Arka, arka tarafa oturmaya geçti. Canı sıkılmış.
Tüm konuklarımız hep böyle oluyor.
Vallahi bizi sevmiyorlar. Neyse devam edelim biz.
<coughs> Geçenki fanboy ünlü konuğumuz da öyle gitmişti.
Neyse tamam, şimdi kaydı tekrar aç.
Kayıt açıktı zaten.
Tam burayı keseriz o zaman. Şimdi başlayalım. Şimdi Doktor Boz'u biz nerede görmüştük?
yüz üç.
Ne?
yüz üç.
Emin misin?
Ya.
<laughs> Sen niye yüz diyorsun?
Vallahi öyle hatırladım.
Önceki kayda baksak ya da oynayan ağlayan ayna.
<laughs>
Konuş diyor. Birinci kata git diyor. Birinci kattayız zaten.
Dövül.
Dövül. Ha, şey cihazını alacağız biz, doğru. Neyse kılıcı bulduk.
Biraz ses kasak çıkarız.
En yakın yoldan mı getireyim seni, dolandırarak mı götüreyim? Ananın amı. İsmail.
Eşo.
Ne oldu lan, niye sesin gitti?
Devam ediyoruz. En son şuradan geçti. Bak burada.
Evet.
Sesi geliyor. Ses sağdan geldi lan.
Evet, ses sağdan geliyor cidden am.
Az önce solumuza geçti lan bu it.
Ananın amını sik-
Eşo yani sen de.
Ah. Korktum.
Geliyor.
Gidiyor sanki.
Bence de.
Geliyor. Geri gelecek.
Biraz uzak gibi geldi ses. Ha ay mükemmel geri geliyor it.
Geri gelecek.
Biraz daha yine ses kasak da.
Ya bu kız niye böyle <laughs> diye nefes alıp veriyor ama.
He ya. Şunun bir sesini bir yerden kapayabileydik var ya.
Çok mükemmel üst düzey bir şey oldu.
E şu oyunun sesi kısmışım lan.
Oğlum kısman iyiydi zaten am. Kulağım gitti.
<laughs> Ha siktir. Daha yükseldi. E şu kısılmıyor.
Tam kalsın böyle.
İyi mi?
Ben kendimden, ben kendimden sesi kıstım.
Yok lan ayarladım. Gel, mal eski haline gel.
Tamam getirdim.
Eski ses düzeyinde yeminle baya kötü şeyler oluyordu ka kafamıza böyle. Jimmy nerede ya ses verse.
Üüüü diye bir anda geçecek böyle. Oha anasının nikahında.
E, az önce öyle dedin gittik iki, iki sokak ötedeydi.
Oğlum iki sokak ötesi de uzak ama yani. Harita zaten dört beş sokaktan oluşuyor ama.
<laughs> Mal mal gülüyor. Şimdi biz nereye gideceğiz? O da belli değil. Ha, depoya gideceğiz. Depo nerede şu? Harita.
Ee, şimdi yüz sekiz. Çıkacağız. Tamam mı?
He.
Şöyle duracağız. Biz kapıya doğru duracağız. Şu tarafa. Kafam karıştı. Kapıya doğru dönünce sol tarafa gideceğiz. Yani şu an sağ tarafa.
Yani sağ.
Evet.
Sonra dümdüz gidip aşağı ineceğiz.
İtin sesi vardı yakınlaştı.
Evet geldi zaten. Şimdi dırırırırt diye bir geçecek. Koşarak geçecek ama böyle. Geldi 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 geldi.
Sanki ses uzaklaştı ama.
Sanki uzaklaşıyor.
Bence.
Ah. Ah.
Ne?
Ah.
Ne?
Kızın sesini yapıyorum. Ah.
He he.
Ah. Geldi amına koyayım yanımızda.
Yemin ederim bir şey diyeyim mi? Alakası yok. Daha bir sokak ötede rahat. Eşo bence Jimmy burayı unuttu.
Hmm.
Çıkıp kendimizi bir tur gösterelim bence.
Çıkma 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 çıkma. Geldi. Ayak sesi geliyor. Bir kez daha ses verse sese göre çıkalım.
Bence şu an ses veriyor, o kadar uzakta ki duymuyoruz. Evet.
Oha abartma.
Tabii. Belki üçüncü kata geçti.
Belki pusu atıyor.
Nerede?
Kapının altında.
Harbi ses gelmiyor ya. Niye ses kesildi şu?
Hı.
Epok e <laughs> Epo.
Hmm.
Eşo kapının altında durunca nasıl geçiyoruz biz?
Kapının altında durmaz. Dursaydı çünkü kendini gösterirdi.
He, yanda dursa gösterir mi?
Ben seni korkutmak korkutmak amaçlı. Yok pusu atamaz şu anda. Bizim burada olduğumuzu bilmiyor çünkü.
Kan aldım. E niye ses vermiyor o zaman bu?
Ne bileyim amına koyayım. Gel Jimmy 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 Jimmy.
Şimdi şimdi ye, şimdi ye, şimdi ye. Ah. La la la.
<laughs>
Lan hiç ses vermiyor ya, deli olacağım.
Deli mi olacaksın?
<clears throat>
Ay geldi. Ayak sesi geliyor.
Hiçbir şekilde ayak sesi duymuyorum.
Az önce bir ayak sesi geldi gitti. Oğlum ne yapıyor bu am? Sessiz sessiz dolaşmaya mı başladı?
Aha verdi ses.
Nerede?
Vallahi geçen ilk böyle ses verdiğinden daha yakında.
Artık ne kadar öncesi.
Nerede söyleyeyim bak, şuradan bir sokak varsa şuradan hemen orada.
O zaman direkt yanımızda amına koymuştu.
Ama yani duvar olduğu için ses biraz uzak geliyor.
Çünkü o sokak
Lan bari gel şuradan geç bir şey yap ya.
ayak ayak sesi geliyor, bekle.
Bak. Bak şu azizle. Ses yaklaştı.
Aha geliyor.
<laughs> Harbici bence şu ağzı.
Maya.
Maya kim?
Biz.
He, bizim adımızı niye biliyor ya? Eşim o.
İsmail.
He.
Dikkat et, bir anda kapıyı açarsa dolaba kaçacağım.
He. O iş bu arada en bastı. Ya gel artık ha.
Direkt yanımıza. Direkt yanımıza şu anda.
Şurada.
Direkt.
Sanki şurada gibi sağdan geliyor gibi geldi.
E zaten başka yer yok salak.
Sence?
Di- diğer yol duvar amına koyayım.
Sol duvar mı?
Evet.
He. Harbici diyorsun.
Yok şakacıktan.
Harbici.
Geldi. Ayak sesi geliyor değil mi sandın?
Hı hı. İşte ben ayak sesi dediğin her şey senin evden geliyor.
Lan.
Çünkü sabahtan sen ne zaman ayak sesi desen gidip etraftaki her şeyin sesini falan kapatıyorum, dinlemeye çalışıyorum, yok. Aha. Yerde top sürüklenme sesi geldi.
Uzaklaş.
Ayak sesi geldi lan. E şu on iki yıldır falan şuraya bakıyoruz ha.
E ne yapayım amına koyayım?
Ya öyle rastgele ses veriyor ki.
Adam yani dime dip yanımızda amına, çıktığımız anda öldürecek bizi.
Bak beş dakika gidiyor, ta nereye şimdi geliyor gidiyor, geliyor gidiyor.
Uzaklaşmıyordu amına koyayım.
Bak maksimum şu an ilerisine gidiyor, şöyle dönüyor bak, böyle yapıyor. Burada volta atıyor ya.
Maya çıkarttık. Selam, ben Jimmy. Sıkışalım mı?
Olur.
Hayır.
Olur. Oha, sesi bayağı uzaktan geldi.
Çık. Dediğim tarafa doğru git.
Şura.
Evet. Git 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 aşağı aşağı.
Böyle.
Aynen oradan, aynen oradan. Git git git. A- Tekrar aşağı. yüz yirmiye nasıl geldik? Aa, aşağı in, tamam git git git. Dönüşten döneceksin diğer taraf, diğer tarafa.
Hangi taraf? Sağ mı sol mu?
Diğer taraf, diğer taraf.
Sağ mı sol mu?
Sol sol.
Sağ.
Heh. Git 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 git. Git git git. Aşağıdaki odaya gireceğim. Aşağıdaki o bak direkt buradaki odaya gireceğim. Gir gir odaya gir.
Bu arada buranın şeyi var mı?
Ceza al, ceza al. Ceza.
Oh lan. Şimdi buradan mı deneyeyim direkt yoksa?
Yok. Burada bir şey gör. İsmail ne yapalım söyleyeyim mi?
Ne?
Yanda asansör var. Asansörle ikiye girelim. Bu da bizle beraber ikiye gelince biz tekrar bire kaçalım.
İkiye geldiğini nereden alacağız?
O gelir.
Tamam.
Dön. Tamam. Geldi geldi geldi.
Abo.
Geldi.
<laughs> Gel lan.
iki iki iki. iki. Oh.
Yakındaydı bu arada ses.
Çık.
Buradan nasıl gideyim? Bir odaya falan mı gireyim?
Evet, burada bir odaya saklan. O ikiye geldi, sesi vermeye başladığında diğer tarafa saklan. Diğer tarafa saklan. Git oradan, git git git.
Hamza bura karanlık. Şuraya iyi bak, şura.
Aynen.
Hemen giriş.
iki yüz on sekiz.
Oh mis. Ge <coughs> Geçen buraya şey yapmıştık, sıkıştırmıştık.
Niye bunu açtım?